Gurbetçi popçu müzik yolculuğuna Yurtseven Kardeşler grubuyla, yani öz kardeşiyle çıkmıştı. Ve yine kardeşlerinin desteğiyle bugünlere geldiğini anlatıyor.
Başarılı olacağımı abim hissetti. Ee, Yurtseven Kardeşler grubu olarak aslında iyi şey, şeyimiz vardı, yani şarkılarımız vardı ve hayran kitlemiz de vardı.
İlk başta solo albüm yapmak istemeyen İsmail'i abisi cesaretlendirmiş.
İlk başta ben istemedim çünkü dedi İsmail Y K tek başına bir albüm çıkardı. Acaba Yurtseven Kardeşler istediği yere gelemedi mi ya da işte başarılı olamadılar mı? Yok, çünkü bizim hayran kitlemiz zaten vardı. Ama isteyen abimdi, yani her şey onun başının altına çıktı o zamanlar.
Ve sonrasında hayal bile edemeyeceği bir şöhrete kavuştuğunu söylüyor ünlü popçu.
Ama bu kadar başarılı olacağımı tahmin etmiyordum.
Fakat şöhret onu hiç şımartmadı. İsmail Y K hayranlarını her zaman baş tacı etti.
Ben bu yüzü tanıtmak için iki üç sene uğraştım. E şimdi neden insanlardan kaçayım yani?
Geliyoruz aşk meşk meselelerine. O birbirinden duygusal slowlar nasıl çıkıyor peki? Aşk acısı çektiren bir güzel mi var yoksa?
İsmail Y K'nın hayatında aşk var mı?
Ha, aşk yok şu anda.
Aşktan yana şansı yok İsmail'in. Yalnızım dostlarım, yalnızım diyor, baksanıza.
dört sene de olmadı. Ondan sonra da yine biriyle tanıştım. Bazen şartlar yani anlaşmamazlık olduğu zaman olmuyor yani.
Peki ya aşık olursa, severse nasıl bir adam olur İsmail Y K? Örneğin kıskanır mı sevdiğini?
Çok severseniz tabii ki elbette kıskanırsınız. Yani sevdiğiniz insanın başka biriyle birlikte olması herhalde sizi kıskandırır değil mi o?
Fakat bir gün aşık olursam hayatta kaçmam. Kız arkadaşımı alır göğsümü gere gere çıkarım ortalara diyor ünlü popçu.
Bir kız, hani şimdi kız arkadaşımla e, yani bir insan bir kız arkadaşla gezmesi kötü bir şey değil. E, o yüzden gizlenmeye de gerek yok. Kaçmıyorum. Kaçmadığım için de yakalanmıyorum. Kaçan insan yakalanır. Kaçmayan insan hiçbir zaman yakalanmaz.
İşte böylesine dobra konuşuyor İsmail Y K. Bir de ona Türkiye'nin Michael Jackson'ı diyorlar. Bu benzetme karşısındaysa son derece mütevazı ünlü popçu.
Ha, ben Michael Jackson hayranıyım.
Özellikle dans konusunda tam bir Michael Jackson fanatiği İsmail Y K.
Onun hareketleri, e, yaptığı dans figürleri çok hoşuma gittiği için ben de e, dans grubumla çıktım ilk şarkımla, Üfle adlı şarkımla. Hatta Facebook e, klibimde de dans bölümleri var. Özellikle zaten dans bölümlerime çok önem verdim.